Hepinize yürekten hoş geldiniz diyorum. Oynayacağınız oyunlarda finale kalıp kazanan ömür boyu SELOC ilacına fark vermeden sahip olacak. Yani büyük bir servetin sahibi olacak. Eczacılarımız güvenlikleri için kimliklerini gizli tutarak maske takmışlardır. İlk oyunumuz kırmızı ışık, yeşil ışık. Oyunlar başlasın.
Hey, şuraya baksana, şuna bak.
İlk oyunun adı Kırmızı Işık, Yeşil Işık. O yeşil ışık diye anons ettiğinde ilerleyebilirsiniz. Anons bittikten sonra hareket ettiğiniz tespit edilirse eleneceksiniz. beş dakika içinde yakalanmadan bitiş çizgisini geçen kişi bir sonraki tura geçer. Hazır. Oyun başlasın. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyuncu üç yüz yirmi dört elendi.
Kazanan yarışmacılar şimdi karşılıklı taş kağıt makas oynayacaklar.
Finale kalmayı hak ettiniz. Şimdi refleksi kuvvetli olan oyuncunun şampiyon olacağı oyunun kurallarını dinlediniz. Anladınız mı? Hazırsanız oyuna başlayalım.
Hazırız. Hazırız. Oh! Kazandım, kazandım. Şampiyon benim. Evet, şampiyon kazandım. Seloklarım benim. Hepsi benim. Ah, bana bir şey oluyor.
Kalbi bu kadar sevinci kaldıramadı. Üzgünüz. Ancak size sevindirici haberimiz, ondan kalan seloklar için tekrar oyunlar başlayacak.